Merhabalar, ben Sertap Gülsever. Almanca Kılavuzu'na hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Almanya'ya öğrenci olarak gelmek istiyorsunuz fakat öğrenci olmak için yeteri derecede Almanca bilgisine sahip değilsiniz ama Almanya'da bir dil kursuna gitmek istiyorsunuz. Bunun için hangi belgelerin gerekli olduğuna birlikte bakalım. İlk önce her e, vizede olduğu gibi bu vizede de iki tane başvuru formu gerekmekte. Bu başvuru formunu hem e, videomun alt kısmında, açıklama kısmında bulabilirsiniz. Ama aynı zamanda İDATA'nın kendi sayfasında da bulabilirsiniz. Bu başvuru formunu ister çıkarıp e, elinizde doldurabilirsiniz, ister de bilgisayardan direkt doldurabilirsiniz. Vize ücreti ne kadar? Vize ücreti yetmiş beş euro, on sekiz yaşından büyükler için, on yedi yaşına kadar ise kırk euro. Aynı zamanda diğer vizelerde olduğu gibi bu vizede de bir geçerli pasaporta ihtiyacınız var. İki adet de vesikalık resme ihtiyacınız var. Bu vesikalık resim biyometrik olmalı ve altı aydan daha geç bir zamanda çekilmemiş olması gerekmekte. Daha sonrasında ise bir C V'ye ihtiyacınız var. Bu C V kronolojik olarak hazırlanmış olmalı. Yani bugünden geçmişe doğru gidiyorsunuz. Yani eğer üniversiteye gidiyorsanız şu an ya da üniversitenizi bitirdiyseniz önce üniversite, daha sonra lise, daha sonra ilkokul gelmez genelde C V'lerde. Ama onun gibi iş hayatınızla ilgili bir e, geçmişiniz varsa o da aynı şekilde kronolojik olması gerekmekte. E, peki Almanca C V hazırlayamıyorum, daha önce hiç hazırlamadım, nasıl hazırlayacağım diyorsanız ona yönelik de bir video çekmiştim. Yukarıya linkini bırakıyorum. Oradan bakabilirsin. C V'ni tamamladıktan sonra sıra diplomalara geliyor. İlk önce lise diplomanı koyman gerekmekte. Daha sonrasında ise eğer üniversiteden mezun olduysan üniversite diplomanı, şu an hala üniversite okuyorsan üniversite okuduğuna dair öğrenci belgesi ve transkribin gerekmekte. Ama henüz üniversiteye başlamadıysan e, üniversite sınavına girmiş olman gerekmekte ve dört yıllık bir üniversite Türkiye'de kazanmış olman gerekmekte. Bunu da Ö S Y M belgesiyle, Ö S Y M giriş belgesi sanırım, onunla e, belgelemen gerekmekte. Yabancı dil bildiğine dair bir belgeyle kanıtlaman gerekiyor. Bu belge herhangi bir kurstan olmaz. Belli başlı kurslardan olabiliyor. Yani Goethe'nin sınavından olabilir, TELC'in sınavından olabilir, Ö S D'nin sınavından olabilir veya TestDaF'ın sınavından bu, bunu kanıtlayabilirsin.
Ve bu dil belgelerinin orijinali gerekmekte. Dil belgelerini de dosyana koyduktan sonra sıra Almanya'da bir yüksek okula başvuru yaptığını kanıtlamaya geliyor. Bu kanıt nasıl oluyor? Örneğin kabul belgesi, öğrenci ön kayıt belgesi, başvuru teyit yazısı veya yüksek okullardan alınan yazışmalar demişler. Kaydolacağın dil kursu herhangi bir dil kursu olmaz. Yoğunlaştırılmış, üniversiteye hazırlayan bir dil kursu olmalı. Bu dil kursu haftalık en az on sekiz saat olmalı. Diğer önemli bir konu ise Almanya'da kaldığınız sürece masraflarınızı nasıl karşılayacağınız. Öncelikle bir bloke hesap açabilirsiniz veya Almanya'da olan bir kişi size kefil olabilir. Ve son olarak da sigorta mevzusunu halletmeniz gerekmekte. A T on bir ile sigortalayabilirsiniz kendinizi. A T on bir nedir? S G K tarafından düzenlenen yurt dışı sigortası. Bunu, bundan yararlanmak için S G K'dan Türkiye'de yararlanıyor olmanız gerekmekte. Eğer bu imkanınız yoksa Almanya'da öğrenci sağlık sigortası başlangıcı yaptırmanız gerekmekte. Umarım kafandaki bütün soru işaretlerini cevaplandırabilmişimdir. Almanya'ya gitmenin yollarını arıyorsan mutlaka kanalımdaki diğer videolara da bakabilirsin. Görüşmek üzere.